Tuhaf ikili nasıl gidiyor?
Tuhaf ikili gelemedim bir türlü. Sizin ekip geldi, çok da eğlenmişler onlar.
Evet, çok eğlenmişler.
Tuhaf ikili e, çok çok iyi gidiyor. Bu yaz bayağı bir turne yaptık. E, Karadeniz dolaştık, Doğu'yu dolaştık. İstanbul içinde çeşitli yerlerde oynadık. Hatta e, bunu hep övünerek söylüyorum. Açık havalarda falan oynanıyor ya. E, biz bu yaz e, bir Sultan Gazi Belediyesi ile e, organizasyonlar yaptık.
Ne belediyesiyle?
E, Sultan Gazi, e, Çekmeköy Belediyesi ile, e, Kadıköy Belediyesi ile Sultan Gazi'de Gazi Mahallesi dahil olmak üzere e, her yerde oyun oynadık ve yaklaşık olarak on beş oyunu yetmiş bine yakın seyirci seyretmiş.
Sultan Gazi ha.
Meydanlarda oynadık çünkü. İnanılmaz e, güzel günler geçti, güzel oyunlar geçti. O yüzden oraya gelen herkese teşekkür ediyoruz. E,
Bizimkiler dediler ki siz artık bunu biraz da şeye çevirmişsiniz, stand-up şova çevirmişsiniz.
hı.
Mesela, mesela telefon falan çalınca ne yap- du, doğaçlama gidiyor musunuz, durduruyor musunuz falan oyunu?
Evet, evet. Evet. Oyunu bozmuyoruz. Yani oyun e, ya biz şimdi şöyle bir derdimiz yok. Yani tiyatroda telefon çaldı, oyun bozuldu, şimdi ne yapacağız seyirciye bu konuda hani uyaralım falan gibi bir derdimiz yok.
Hı.
Bundan da bir oyun çıkartıyoruz. Yani biz seyirciyi de oyuncu muamelesi yapıyoruz. Ee, yani tiyatronun içinde hepimiz bir aradayız ve e, oraya eğlenmek için e, varız. E, bu oyunda da oldu hatta, telefon geldi, bir hanımın telefonu çaldı. Ondan bayağı bir eğlendik <laughs> karşılıklı. Bir de bu
Ne diyorsunuz mesela? Telefon çalıyor kadının orada.
ya bu e, telefonu, onda ne dediğimi hatırlamıyorum şimdi ama bir defasında bir şeyi oynuyorduk. Güldüren Şüphe'yi oynuyorduk. E, ben kadın olduğum sahne, kadın oluyordum oyunda.
Biliyorum, çorap morap falan giyiyordun değil mi?
Hı hı hı. E,
Ağda yaptırmış mıydın?
<laughs> Ağda yaptırmış mıydı? <laughs>
E ama çorap giyiyorsun ya bacaklarına.
İşte o kılları göstermeyen çoraplar var. Onlardan giyiyordum.
Ha, ne bileyim ben.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Ya gerekseydi yaptırırdım yani. Eğer o çoraplar olmasaydı, öyle yani göstermeyen çoraplar olmasaydı yaptırırdım da.
Ha.
E niye yaptırmayayım canım? Yani gerekiyorsa yaptırırız.
Rolünün gereği.
Aynen öyle. O kadın olduğum sahnede çaldı bir gün. Bir abinin telefonu çaldı. Aldım telefonu, ver bakayım şunu dedim. O kadın halimle. Şimdi bu sakallı bıyıklı da olmuyor ama telefonu açtım. Kim dedim telefondaki? Karım dedi. Efendim dedim karısına. İşte değiştirdim tabii kadın sesi.
Sesin? Ha.
Şimdi, şimdi bu halimle kadın sesi yapmayayım. Ee, sen kimsin dedi. Biz birlikteyiz dedim kocanızla dedim. Bana bir küfürü bastı kadın telefonda. <laughs> Kapattık telefonu. Şimdi adam kıpkırmızı oldu. Dedim niye abi dedim şey, karın dedim yok dedim. Ya dedi karımdan gizli tiyatroya geldim dedi. Abi sen deli misin ya? İnsan karısından gizli tiyatroya gelir mi?
Gizli tiyatroya mı gel?
Yani burası pavyon mu? <laughs> Ya karısından gizli gider işte pavyona gider, başka bir şey yapar. Neyse ya çapkınlık yapar. Tiyatroya gider mi? Adam sonra bana yalvardı, ne olur karıma sen olduğunu söyle. Söylemeyeceğim, sana ceza olsun dedim, söylemedim de. Şimdi buradan dinliyorsa abla.
Bo- boşanmışlardır falan.
Belki de.
Allah seni kahretmesin. Kaç yıl geçti bunu sizin o oyunun üzerinden.
Evet ya.
Hii, İnan gerçekten böyle bir şey söyledin yani.
Evet, evet. Bana bir küfür ama kadın haklı tabii canım.
E haklı. Çok haklı. Yerden göğe kadar haklı yani.
Çok eğlendik ama. <laughs> Çok komikti seyirciyle birlikte. Bir de hayatta tiyatroda telefonunu açmaz.
<laughs> Bir tiyatroya bence gitmemiştir o beyefendi.
Hayatta. <laughs>
Önünden geçmemiştir yani, düşünsene. Sizi falan görünce de tüyleri diken diken oluyor.
Bunların yüzünden boşandık biz.
<laughs> Karım bana neler yaptı bunların yüzünden falan diye.
<laughs> E, kapatmadıkları zaman tabii böyle biz eğleniyoruz. Yani öyle seyirci uyaralım da ciddi ciddi. Burası tiyatro beyefendi, lütfen tiyatro, e, telefonunuzu kapatın şeklinde bir şeyimiz yok. Kedi çıktı sahneye bu Akatlar Kültür Merkezi'nde oynadığımız e, oyunda. Kedi çıktı.
E
Seyirciler de kediden korkuyormuş ön sıradakiler. Bir çığlık. Ya kediye panter muamelesi yaptılar. Ya kedi alt tarafı kedi değil mi bu?
pis dersin gider yani. <laughs>
<laughs> Ne yaparsın? Pis dersin kediye, gider tabii. Buna pis dediler, gitmedi. Çünkü kedi şey e, oranın kedisiymiş. Seyircilerden biri dedi ki her akşam çıkıyor mu bu? Ya dedim öyle yetenekli kediyi bulsam ben dünyanın parasını kazanırım. Dizi yaparım ona, sitcom yaparım. <laughs>
Ay insanlar bir de o sahnedeki kediden falan da korkuyorlar değil mi?
Evet evet. Böyle bir hayvanlardan korkma durumu var bizde. Kedilerden korkma falan durumu var. Yani ay ben dayanamam falan böyle. Ne, nedense tuhaf değil mi?
Ha öyle bir yerinden oynarlar falan. Ya fare mare olsa hadi neyse yani.
Tabii canım, fareden niye korkmayalım yani?
Tiksinirsin hani korkmaya da ıy, tiskinirsin.
Tiskinirsin bir de tiskin. <laughs>
Peki hiç Süheyl'le böyle kavgalı olup da sahneye çıkacağınız oluyor mu çıktığınız ya, ya da? Mesela o gün o gün tart...
Süheyl'le ben çocukluğumdan beri, yani yaklaşık ben işte diyelim ki on yaşındaydım. En son kavgamızı o zaman etmişizdir muhtemelen. Ben Süheyl'le hiç kavga etmedim. Yani Süheyl de benden kavga.
Aa.
Süheyl bir defa benim büyüğümdür ve de benim ustamdır. Onu söyleyeyim. Yani tiyatroda benden eskidir. Ee, ve çok değerli bir oyuncudur e, Süheyl.
Doğru.
Tiyatroda e, ben onun e, usta olarak görürüm. Ortağız birlikteyiz e, ama e, hiçbir şekilde de e, bir münakaşamız işle ilgili olmuşsa olmuştur. Ama orada nerede ikimiz de susacağımızı çok iyi bildiğimiz için e, hiçbir çocukken o şey yapardı. Ranzada üstümüzde, üstümde yatardı, bizim ranzalarımız vardı. E, <laughs> manyak ya, ranzadan aşağı tükürürdü bana, tamam mı, böyle böyle küçük küçük bırakırlar ya böyle. <laughs> De, deli ederdi beni, tamam mı?
Ey Behzat ya.
Ben <laughs> böyle kızdırırdı beni Süheyl.
Hmm.
E, o yüzden kavga etmiştik. En son işte ben on yaşında mıydım, dokuz yaşında mıydım, neydim o zaman? Hiç kavgamız olmadı.
Aa, ne güzel maşallah.
Tabii canım.
Öyle atışmalar falan yani hani insan ne der tabii ki iki kardeşin arasında niye kavga gürültü olsun da. Mesela hani ters düşmüşsündür bir oyunda falan diye. Ne bileyim ben öyle düşündüm.
Hiç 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 olmadı. Hakikaten samimi olarak.
Biz, bizim ekip geldi ya sizin oyuna.
Hı.
Şey Süheyl'e kamera tutmuşlar, mikrofon tutmuşlar yani. <laughs> Kamera tutmuşlar.
Kamera tutmuştu. <laughs> Mikrofonla da çekmişler mi? <laughs>
Mikrofonla da çekmişler. Bir bakalım neler söylemiş Süheyl.
Süheyl Uygur.
Kardeşiniz sizi hiç çekemiyormuş, doğru mu?
Beni hiç çekemiyor. Evet, gerçekten çok doğru. Yıllardan beri bu anlamda Behzat'la mücadele etmişim. Oğlum beni niye çekemiyorsun? Tamam sen yakışıklı olabilirsin ama yani o yakışıklılık sadece e, göreceli bir şeydir, e, kavramdır. E, dolayısıyla hem iş hayatında e, hem de futbol maçlarında beraber çok top oynadık. Hiçbir zaman beni çekememiştir Behzat. E, iyi araştırma yapmışsınız, tebrik ederim.
Behzat Bey'in egosu yüksek midir?
Oo, <laughs> soruyu, soruyu sormadan ben tahmin ettim. Egosu son derece yüksektir Behzat'ın.
Kameramanlara sürekli Süheyl'i değil beni çekin diyormuş. Siz de bunu duymuşsunuz, ne diyorsunuz?
Gizli gizli işte öğütler vermedi. O başlarda gizli gizli öğüt verdim zannetti. Ee, sonra benim de ajanlarım var tabii ki. Ben benim de kulağıma o geldi. Artık ondan sonra adını böyle şeyler, e, kameramanlara öğütler vermeye başladı. Bir tek beni çekin falan diye, Süheyl'i daha az çekin falan diye. E, bir aralar bayağı bir bozulmuştum ben ona.
Saçına meç yaptırdığı doğru mu?
<laughs> Behzat'a e, Fındıkzade'yken e, koca kafa Behzat derdik. Maradona gibi Behzat'ın şeyi vardı, saçları vardı. Çok ciddiyim bak. Bonus kafaydı böyle Behzat'ın saçları. Ondan sonra işte tiyatroya falan başlayınca altın çocuk oldu Behzat'ın lakabı. Ee, evet, meç yaptırdığı doğrudur. Yani o beyaz saçlar falan öyle hava atacağını zannediyorsa e, yanılıyor. E, ben, bende de ben şimdi artık vatandaşlar biliyor. Ben de saçımı boyuyorum ama e, bana diyor ki sürekli Süheyl saçını boyat. Çünkü kıskanıyor. Ben de çok beyaz var. Biliyor ki beyaz saçta ben ondan daha yakışıklı olacağım. Yazık.
Her şeye rağmen neden aynı sahneyi paylaşıyorsunuz?
Maalesef aynı sahneyi paylaşıyoruz. Ee, aslında ben kendi tiyatromu açmak istiyorum. Süheyl Uygur Tiyatrosu diye. Ama bunu nasıl ona söyleyeceğimi bilemedim. Size çok teşekkür ediyorum bu anlamda. Bu soruyu sorduğunuz için hiç olmazsa bu açığa çıktı. Bundan sonra Süheyl Uygur Tiyatrosu'nu tek başıma e, götürmeye çalışacağım. Gayret edeceğim. Meçli Behzatsız.
<laughs> Meçli, meçli
Meçli be.
Peki bu kadar kötü huylarının yanında hiç mi iyi huyu yok?
Behzat'ı. Ne kesebiliriz artık.
İyi huyu vardır. Olmaz olur mu? Nedir iyi huyu? İşte saçına bakar, e, beyazına dikkat eder, e, iyi giyinir, e, titizdir, e, işini çok sever, şeydir. E, o anlamda ben Behzat'a çok güvenirim. Behzat çok, hakikaten çok atak bir adamdır. İşin, işini e, ilerisini benden biraz daha hızlı ve şey görür, iyi görür. O anlamda Behzat'a iş hayatında son derece e, güvencem vardır. Yani Behzatsız sanki bir kolum yok gibidir. Ben öyle hissederim. Behzat'ın nasıl hissettiğini bilmiyorum ama e, çok alıştık.
Aa,
Yani kardeşliğin dışında iş arkadaşlığı olarak da hem tiyatromuzda hem televizyonda yıllardır iş yapıyoruz. E, Behzatsız bir e, gösteri dünyası düşünemiyorum.
bir kolum yoktur gibi demiş. Ay çok güzel konuş. Ondan öncesinin hepsi şakaydı, izleyicilerimize söyleyelim.
Yok.
Bizim <laughs> ekiple Süheyl öyle bir şaka yapmışlar fakat seslendirme falan korkunç <laughs> olmuş.
<laughs>
Bunu buradan itiraf etmeliyim. Sanki şey hani eskiden öğretirler diye İngilizce.
Evet.
<laughs> Repeat after me falan. <laughs> Ay çok...
Evet, çok e, ki, bayağı güzel. <laughs>
Hayır yani kız şeyin e, seslendirmecinin sesinden falan değil de o şey...
O e, ayarlardan oluyor.
<laughs>
Yani o birisinin volümleri falan e, bas tiz ayarından kaynaklanıyor.
Öyle bir şeymiş gibi olmuş. Neyse öyle.